Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıcak havalarda içinizi serinletecek şahane bir çilekli limonlu limonata hazırladım. Umarım bu tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Tarifim için 400 gram çilek kullandım arkadaşlar. Çileklerimi yıkayıp ortadan ikiye böldüm. 2 tane limonum var. Limonun kabuklarını, beyaz kısmını içine girmeyecek şekilde sadece üzerindeki sarı kısmı rendenin ince ucu ile rendeledim. Beyaz kısmı içerisine girerse limonatamız acı olacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Kabuklarını rendeledim ve şu an beyaz kısımlarını bıçak ile temizleyip alıyorum. Ve limonun geri kalan kısmını çekirdeklerine ayırarak içerisine doğradım. Üzerine bir su bardağı dolusu toz şekeri ekledim. Bir su bardağı da soğuk su ilave ettim. Ve robotun kapağını kapatıp ezip tamamen püre haline getirdim. Şeker miktarınızı damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ama benim yaptığım bu tarifte tam yeterli geldi. Elekten geçirip posasını çıkarttım. Spatula ile iyice bastırıp sadece posası kalana kadar sıktım. İçerisine soğuk suyu da ilave edip kıvamını ayarladım. Toplamda 1 litreden biraz fazla su kullandım arkadaşlar. Artık limonatamız servise hazır. Buz ve limonla servis yaptım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz.
Çilekli limonlu limonatanın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.